Boğa köpek balığı. Bilimsel adı Carcharhinus leucas olan boğa köpek balığı, 4 metreyi bulabilen boyu ve inanılmaz keskin dişleriyle insanlar için tehlikeli olan bir türdür. Steven Spielberg'ün sansasyonel filmi Jaws'ın da etkisiyle toplum içinde yaygın genel kanının aksine insanlar için en büyük tehlikeyi oluşturan köpek balığı türüdür boğa köpek balığı. İnsanlar için bu nedenle büyük beyaz köpek balığından bile fazla olacak kadar büyük bir tehlike oluşturmalarının belli başlı birkaç sebebi vardır. Bunlardan biri bu köpek balığının saldırgan davranışları ya da diğer bir deyişle çok çabucak ve bir anda tahrik olmasına neden olan dengesiz ve agresif kişiliğidir. Nitekim yapılan araştırmalar testosteron düzeyi en yüksek türün boğa köpek balığı olduğunu ortaya çıkarmıştır. En ufak bir yanlış hareket bile bu hayvanları tetiklemeye ve saldırıya geçmesine yeter. Diğer bir sebep bu hayvanların beslenme alışkanlığıdır. Fok, deniz aslanı, ayı balığı gibi palet ayaklılar ve kimi yerlerde ton balıklarından oluşan çok spesifik bir diyetleri olan büyük beyazların aksine bu tür denizde bulduğu hemen hemen tüm canlılar ile beslenir. Küçük balık sürüleri, kaplumbağalar, kafadan bacaklılar ve bilimum deniz memelisi. Diğer bir deyişle büyük beyaz saldırılarının neredeyse tümü insanların su altından bakıldığında bir sebepten suyun bulanık olmasından, sörf tahtasının üzerinde eller ve ayaklar suda sallanır biçimde yüzmelerinden ya da siyah dalgıç kıyafetleriyle ve paletler ile dalış yapıyor olmalarından dolayı foklara ve deniz aslanlarına benzemesi ve büyük beyazlarca bu şekilde algılanmasının bir sonucudur. Kaldı ki filmlerde olduğu gibi büyük beyazlar insanları yemez. Bir ısırık aldıktan sonra tadını beğenmeyip bırakırlar ancak zaten iş işten geçmiştir. Oysa boğa köpek balıklarının bir tehdit olarak algılamaları çok aç olmaları veya tahrik edilmeleri sonucunda insanlara saldırdığı olaylar sayıca az olsa bilinmektedir.